Diyorum. Bugün dudağımı deldirdim. Bu arada arkadaşlar bugün bir Nisan. Ay şunu sileyim de.
Hoppacık, sapacık.
Bugün sizlere e, mesela arkadaşlarınıza e, dersiniz ki mesela arkadaşlarınıza dersiniz ki bir Nisan şakası olabilir aslında bu. Ben bak hani ben çok istiyordum ya deldirmek. Bak deldirdim, çatla da patla diyeceğim. Ondan sonra da ay ağzım, ondan sonra ay ağzıma bir şey olmuş diyeceksin, sileceksin. bir Nisan diyeceksin. Bence çok güzel olur. Şimdi şöyle bir tane ince uçlu bir siyah kaleminiz olması lazım. Ee, bu siyah kalemle bir de dudağınızı kamera gibi bir şeyle bakmanız lazım. Kim katıldı? Ee, katılan kimseye çok teşekkür ediyorum. Ee, olayı baştan anlatayım ben sana. Ee, böyle elinizde bir siyah kalem olması lazım. Ee, arkadaşlarınıza bir Nisan şakası e, yapabilirsiniz.
Tüt tüt.
<clears throat> Bu arada beni bu arada beni Instagram hesabımdan da takip etmeyi unutmayın.
Vay
Ne ya? Bu arada beni Instagram hesabımdan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram hesabım da gerçekten bu derece diskoluyor.
Götüreceğim.
Bu derece party time yapıyor. Orada da güzel fotoğraflar paylaşıyorum. Party, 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 party time yapıyorum. Orada da party time yapıyorum arkadaşlar. Ama şu baloncukları da çok seviyorum. Gelsene Çınar sen de. Efe'cim. Efe, Çınar Efe.
Oy.
Bugün yanında da Kuzişon, Kuzişkom var. Kuzişkom. Çınar Efe ama ben ona Efe diye seslenmeyi tercih ediyorum. Hadi be adam yapmıştın. Hani neden bozdun?
Yap, tekrar yapacağım.
Tekrar yapacaksın. Hadi bakalım sen yap, sonra ben seni çekeceğim. Ee, şimdi şöyle Çınar Efe'nin odasındayız. Çok güzel bence. Şimdi e, pek fazla e, böyle lafı döndürmeden böyle bir yerden bir yere taşımamak
Bitirdim.
için
Ne?
bir yerden bir yere taşımamak için back. Neyi bir yerden bir yere taşımamak için anlamadım.
Nerede? Tavuk kuşu.
Aa bakın bu da çok güzelmiş. Sinemada gibi hissediyorum kendimi. Şimdi hazırsanız başlayalım. Bastırıyorum.
Rüya aleminde olalım mı? Çok korkuyorum çünkü. Rüyadayım. Hadi.
Hayır.
Rüyadayız. Maalesef rüyadayız. Maalesef rüyadayız canım benim. Hadi normal alalım artık. Başlatabiliriz. Şimdi. İstersen gene onu açalım. Sen öyle hareketler yap. Ben de arkada.
Oha, yerimden yerim. Oh, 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 oh. Kendim yerde. Durdum bastım yerlere. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Allah seni hiç durma. Ne? Ah.
Çocuktaki teknoloji uçuyor böyle havalarda. Neyse.
Tavuş kuzunu çok severim. Mevgirif. Ne bebeğim?
Nasıl arkadaşlar, böyle bir nokta koyup aa deldirdim demek istiyorsanız ya da arkadaşım inanmaz diyorsanız daha fazla süs yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben bugün dudağımı deldirdim. Bakın. Artık rüyadan bir çıkalım. Normal bir şeylere gelelim bence. Bakın korkunç.
Rüyadan çok
Hadi benim. Arkadaşlar şöyle bir şey yapıyorlar YouTube'da. Ee, kadının bu noktasına bak, ondan sonra etrafa bak diyorlar. Ee, hadi bakalım bu illüzyon bizde olacak mı? Ya da durun, şimdi bakmayın. Ben bunu başka bir videomda yapacağım. S P K alalım. Tamam. Bence S P K de çok iyi değil mi?
diye.
Bunda mı yoksa normale mi gidelim?
Normale gidelim bence.
Tamam. Normal. <sighs> Şimdi dudağımı bunu böyle bastırarak daha fazla büyütebilirsiniz isterseniz. <gasps> Gitti. Ee, biz Yeni Mahalle'de oturuyoruz ama şu anda Esertepe'deyiz ve saat yirmi otuz bir, yani sekiz otuz bir. Arkadaşlar canlı yayında da bir pardon YouTube, ay Instagram'da da bir sürü canlı yayın yapıyorum. Canlı yayınlarıma katılıp ben senin YouTube kanalını biliyorum yazarsanız YouTube kanalına aboneyim ya da YouTube kanalını izliyorum diye yazıp katılabilirsiniz.
Evet, bu, bu bir internetteki video gibi oldu.
Ve e, Lina Ece Korkmaz'ı da takip edebilirsiniz. Zeynep Olcay Korkmaz'ı da takip edebilirsiniz.
Çınar Efe'yi de takip edebilirsiniz.
Evet, e, şöyle Çınar'ın yani Efe'nin e, annesiyle babasının Instagram'ı ve kardeşinin Instagram'ı tabii ki de. Hadi.
Tam oldu.
Heh, tamam arkadaşlar, bugün dudağımı deldirmek için bitti. Alabilirsin. Kalemini bana ödünç verdiğin için çok teşekkür ederim.
Şimdi oraya, oraya.
Arkadaşlar benim <clears throat> kanalım, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, beğenip yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.
Ben de parmağım ya.
Nereden kapanıyordu be bu? He.
Ben de parmak var.
<laughs>